Merhaba, Yaşam Evde Sağlık Hizmetlerinden fizyoterapist Tutku Eylül Kandönmez ben. Hastalarımızdan en çok duyduğumuz sorulardan bir tanesi de seanslarda neler yapıyorsunuz, hangi ajanları kullanıyorsunuz? Uygulamalar bir fizyoterapist tarafından reçetelenmekle birlikte kişiye ve hastalığa özel olmalıdır. Bu noktada termal ajanlar, yani sıcak soğuk kompresyon, elektrik akımları, traksiyon, egzersiz, mobilizasyon ve manipülasyon uygulamaları, ultrason, elektrik akımları, bunlar TENS ve EMS programlarından yani kas çalıştırma programlarından oluşuyor. Manuel terapi uygulamaları ve elektromanyetik radyasyon ajanlarından oluşmakta. Ayrıca bu ajanların yanında masaj bize yardımcı olan ek bir ajan. Tekrar yinelemekte fayda görüyorum. Size uygulanan ajanları ve reçete programını kimseyle kıyaslamamak ve sadece size özel yapıldığını bilmek, sadece sizin hastalığınıza özel yapıldığını bilmek bu noktada altın kural çok önemli. Daha detaylı bilgi almak ve bizlere ulaşmak için bu telefonu kullanabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu kalın.